Bugün ben size e, P K X'teki kaykay ile ilgili size bir şey göstermek istiyorum. İstiyorum. Arkadaşlar şimdi e, bu zıplama tuşuna basılı tutuyoruz. Ve böyle yer etrafı böyle beyaz bir şey oluyorsa bırakıyoruz ve böyle zıplıyor. Şimdi arkadaşlar full basılı tutuyoruz. Böyle etrafı yer beyaz bir şey olduysa e, böyle bırakıyoruz. Şimdi diyeceksiniz nasıl, ben anlamadım. Arkadaşlar şimdi basılı tutuyoruz siyah olmasına rağmen ve e, hala basılı tutuyorum ben elimle. Siz de basılı tutun istiyorsanız. Bakın etrafı böyle beyaz olacak. Hala basılı tutuyorsunuz ve bıraktığınızda böyle havaya uçuyorum. E, tekrar göstermek istiyorum size. Hmm, basılı tuttum. Etrafı beyaz oldu ve bıraktım ve havaya uçuyorum arkadaşlar. Bu kalıcı ve gerçek. Yapmak isteyen yapabilir. Çok eğlenceli bir şey. Yani ben bunu ilk bulduğumda böyle yuh dedim. Yani yuh. Yani bu nasıl olabiliyor dedim. Bence yapmalısınız. Çok eğlenceli. Sıradaki videomuz ne olsun yorumlara yazmayı da unutmayın.